Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Evet, çok önemli kararın, kritik kararın açıklanmasına sadece dakikalar kaldı dostlarım. Bu çok önemli karar öncesi lunc neden düşüyor? Çok açık ve net. Biliyorsunuz ki kararsızlıkların olduğu bu dönemde Fed'in faiz kararı öncesi genellikle hep düşüş yaşanıyor. Bunun için şaşırmamamız lazım arkadaşlar. Ben açıkçası Lunc'un da yükselişini beklemiyordum. Onu da size söyleyeyim. Ama bu hafta Amerikan Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası'nın önemli kararları olacak. Ondan sonra açıkçası ben bir ileriye yönlü hareket bekliyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirmedir. Öncelikle onu size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin şu an 28.400 seviyelerini test ediyor. 28.700 seviyesinden az önce döndü. Şimdi Bitcoin'de karamsarlık var gibi duruyor ama bence karar öncesi bu geri çekilme çok normal. Şu anda herkes sanki fırtına öncesi sessizlik yaratacakmış gibi. Bitcoin'in dominansı %46.6. Lunc Coin'de de arkadaşlar hafiften geri çekilmeler yaşanıyor. Bu geri çekilmeler çok normal. Yani Bitcoin hacmi neredeyse yerin dibinde arkadaşlar. Şu hacmi görüyor musunuz? 64 milyon dolarlık bir hacim var. Şaka gibi yani, inanamıyorum. Bu dönemde Lunc'un buralarda olması çok kötü açıkçası. Şimdi az önce önemli bir finans yetkilisinden çok önemli bilgiler geldi. Birkaç başlık altında bunları topladım. Hemen sizlere onu kısa olarak anlatayım. Şimdi arkadaşlar ona geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım. Kısa anlatacağım arkadaşlar. Bu anlattığım kampanya çok fazla yoğunluk oluyor arkadaşlar. Çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim de faydalansın diye anlatıyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmadığı için daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Şimdi sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olur. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar, sadece 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar yani 2000 liraya yakın değerdeki bir geri ödeme kupon hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminize 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlarım, önemli bir ekonomistin söylediklerini bir başlık altında topladım demiştim. Onları size bilgi vereyim. Bu arada yarım saat kaldı. Yarım saat sonra Fed'in çok önemli faiz artışı, faiz kararı daha doğrusu öyle söyleyeyim, açıklanacak ve bunun neticesinde de Bitcoin ve kripto paralarda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu önemli ekonomist şunları söyledi, dedi ki kripto paralardan bahsedildi. Bankaların hakimiyeti dışında bir finans gelişti dediler kripto para piyasası için. Şunu da söylediler. Burada olması gereken paraların oraya kaydığını biliyoruz diyor. Yani şöyle söylüyor. Diyor ki bankaların hakimiyeti dışında bir finans gelişti. Bu paraların bankada olması gerekirken paralar kripto para borsasına kaydı diyor. Ve diyor ki Burası çok önemli arkadaşlar. Bunu özellikle not aldım. Diyor ki Bitcoin ve kripto paraların çökmesine izin verdiler. Bankalardan bahsediyor ve diyor ki hatta kendileri de buna destek oldu denildi. Yani buradaki olayı, buradaki oyunu hep birlikte görüyoruz. Kripto para piyasasının ileriye gitmemesi için her şeyi yaptılar, yapıyorlar, hala da yapmaya devam ediyorlar. Lunc'ta hafiften son dakikada biraz toparlanma oldu. Açıkçası ben FED faiz kararından sonra içimden geçen histen bahsediyorum. Yükselecek diye düşünüyorum. İçimden geçenler sadece bunlar. Verdiklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Bakalım. Önemli dakikalar. FED faiz kararı açıklandığında anında videoyu sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin. Sizler şimdilik lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoyu bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın sevgili dostlarım. Birazdan FED faiz kararıyla birlikte olacağız. Hoşçakalın.